Saat sabahın vedaya vuran dakikaları ve bir gece ölüyor trende. Üstümde yaralarını saklayan eski bir parke. Kimsesizliğimi yükledim kenarları yırtık, siyah renkli bavula. Hakkınızı helal edin ya da etmeyin. Bana emanet, üstüne gülüşler serpiştirdiğiniz ihanetler. Dursun yüzümün bir kenarında. İçimde azılı isyanlar, hediye kalsın sırtımdaki bıçaklar. Ahde vefa nedir bilirim. Sizleri unutturmaz ömrüme sıktığınız kurşunlar. İki üç yıldız tanıktır soylu yolculuğuma. Bu şehir adına içimde kalan kaç sözcük varsa hepsi kırık kaldırım taşları altında. Ya da etmeyin. Masallardaki anka kuşu misali kayıp adresler ikametim. Gülüşü boğazında kalmış çocuk anlatır beni. Avazını şamarladığım geceler, hüznünü kuşanmış eylüller, tamamlanmamış aşklar beni en çok. İsim bulamayıp karaladığım satırlar, durulduğum, dinlediğim şarkılar, yorulduğumda deniz kenarları ve kırıldığımda bir başına ağlayan yalnızlıklar anlatır. Ah gökyüzü, gözyaşlarımdan oluşan gökkuşağı neden sadece siyah? Ve sen deniz, yakamoz neden hep gözlerimde zaman aşımı? Biri bana açıklasın artık. İçimdeki bu ölüler neden topraksız? Annem beni kıtlık zamanında mı emzirdi? Nedir bu bitkinliğim? Nerede benim koca yürekli babam? Neden ruhuma işlemiş aman vermeyen yazgı? Umut versin yağmurun sesi. Herkes mi benim gibi?
Adına pek ısınamadım hayat. Şimdi emanetin boynumda harlı urgan. Bir asımlık nefesim. Avucumda pamuk ipliğine bağlı kader mektubum. Gençliğim asılı kaldı yanan koyaklarda. Bu yüzden yüzümde sonbahar, içerimde kış. Benim de gitme vaktim. Gayrı yeter bu aldanış. Hakkım helaldir desem de Allah var. Gözlerinize en güzel manzara olsun bu kente attığım son bakış.